yirmi birinci yüzyılda gerçekleşen katliamla haritadan silinen Türk köyü Elişku. iki bin on dört yazında Çin yönetimi şiddetli terörizme karşı sert darbe politikası kapsamında Doğu Türkistan'da din ve kültür üzerindeki denetimini arttırmıştı. Bu yüzden Ramazan ayının ilk günlerinde Uygur halkı ibadet özgürlüğüne yönelik yoğun kısıtlamalarla karşılaşıyordu. Namaz kılmak, oruç tutmak, başörtüsü takmak kısıtlanan haklardan sadece birkaçıydı.
And I think this uh, is a demonstration of where that tension comes from. You can see here uh, a poster. Uh, it's written in the traditional uh, Uyghur language, which is an Arabic script. Uh, and what you've got here is what you are not allowed to do. The Uyghurs are told by the Chinese government that they mustn't wear uh, full veils, uh, they mustn't cover their faces. The men, at least the younger men, mustn't wear beards. Uh, instead, this is what they can do. Uh, and I think uh, that certainly is a re- one reason why there is a degree of tension in this region uh, between the Uyghur population uh, and the Han Chinese.
Yaşanan büyük katliamdan on gün önce Elişku'ya komşu olan Beşkent köyünde hukuksuzca yapılan ev aramaları sırasında bir Uygur ailesinden beş kişi polis tarafından öldürüldü. Bu cinayetin tek sebebi Müslümanca yaşamaya çalışmış olmalarıydı. Bu baskılar ve ölümler bölge sakinlerinde büyük tepki yarattı ve pek çok Uygur devlet yetkililerine demokratik, hukuk ve adalet taleplerini iletmek üzere toplandılar. Yarkent ilçesine bağlı olan Elişku köyünde yirmi sekiz Temmuz iki bin on dört sabahı Uygurlar kutsallarına, inançlarına yönelik baskı dolu kısıtlamaları sessiz kalamadı. Hak arayışları için barışçıl bir protesto düzenledi. Elişku kasabası merkezindeki polis karakolu ve hükümet binalarına yürüyüşler düzenlendi. Kasaba sokaklarına dağılan güvenlik güçleri kalabalığa ateş açarak dakikalar içinde yüzlerce kişiyi öldürdü. Çin askeri polislerinin barışçıl bir protestoya karşı göstermiş oldukları sert müdahale sonucunda kanlı bir katliam başladı. Olay bu müdahale ile kalmayıp sürecin devamında sivillerin evlerinde aramalar yapılarak dört köyde baskın ve katliamlar ile devam etti. Çok sayıda insan kayboldu ve tutuklandı. Bütün bunlar yaşanırken Çin yönetimi Elişku katliamının medya ve akademik gündemleşmesini de engellemeye çalıştı. Telefon ve internet hatları kesildi. Yalnızca provokatif söylemler içeren resmi açıklamalar dışında bilgi akışı tamamen durdu. Yerel halk ise abluka altına alınmış, naaşların günlerce toplanmadığı bu bölgede yalnızlığıyla bırakılmıştı. Uygurların barışçıl bir hak arama mücadelesi sonucu gerçekleşen Elişku katliamı resmi Çin medyasında terör hareketi gibi sunuldu. Çin kendi yapmış olduğu katliamı manşetlerle önceden planlanmış bir terör eylemi olarak meşrulaştırmaya çalıştı. Bir süre işe de yaradı. Çünkü zaten Çin'in baskıları sonucu katliam bölgesinden dışarı hiçbir haber, bilgi çıkamıyordu. Hatta öyle ki aç bırakılan halk bırakın katliamı duyurmayı, mektuplar aracılığıyla akrabalarından yemek göndermelerini dahi istediler. Uygurlar seslerini çıkartmak istedikleri her durumda Çin yönetiminin ağır müdahaleleriyle karşı karşıya kalıyorlardı. Ancak Çin'in bu tutumu yirmi iki yaşındaki genç bir Uygur olan Ebubekir Rahimi'nin gösterecek olduğu cesarete karşı koyamadı. Ebubekir Rahim, olayların cereyan ettiği Elişku kasabasında katliamı dünyaya duyurmasını sağlayan o mektubu yazdı. Gerçekleri tüm çıplaklığıyla dile getirdiği bu mektupta kasabaların ağır silahlarla bombalandığını, dört yerleşim yerinin tamamen yok edildiğini, binlerce Uygur'un katledildiğini ve on binlerce kişinin tutuklandığını belirtti. Bu cesur açıklamaların ardından altı Ağustos iki bin on dörtte Yarkent'te tutuklanıp canlı yayına elleri, ayakları bağlı şekilde çıkartılarak Çinli yetkililerin önceden yazmış oldukları metni baskı ve zorla okudu ve kendisinden bir daha haber alınamadı. Ebubekir Rahimi'nin sandalyeye bağlanan bedeni hakikatleri açıklamasına o an için engel olduysa da onun cesareti Doğu Türkistan halkının yaşadığı zulmün dünya tarafından duyurulmasına engel olamadı. Bu hakikatleri Ebubekir ancak on yıllar öncesinden kalan metot olan bir mektupla gün yüzüne çıkarıp dünyaya duyurmayı başardı. Elişku, yirmi birinci yüzyıl teknoloji çağında baskı ve zulmü duyuracak tek yöntemin bir mektup olduğu elin bir vaka. Ebubekir'le aynı çağda yaşayan bizler bugün bu mücadeleyi ve katliamı duyurmaya devam ettirmek için neyimiz eksik? Kalemimiz mi yok, kağıdımız mı? Her türlü bilgiye erişebildiğimiz bu teknolojik çağda asıl eksik olan şey ne? Bundan on sene önce duymadığımız gibi bugün de farkında olmadığımız nice baskıların gerçekleşiyor olabileceğini düşünmek gerekmiyor mu?